Merhaba arkadaşlar, LAMİF Tarot hoş geldiniz. Kısa bir e, short videosu çekeceğim. E, aklınızdaki kişi, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi geçmiş, gelecek, pardon, geçmiş, şimdi ve gelecek. Aklınızdaki kişi. Şöyle yapalım. Görünüyor değil mi? Evet. E, kadın ya da erkek olmanız fark etmez. E, bu bir ilişki açılımı. Short videosu çekeceğim için biraz böyle yan tuttum. Çünkü öbür türlü çekemiyorum. Evet. Şimdi bu insanla siz e, birbirinize karşı saygılı, e, hakkaniyetli bir ilişkiyle e, ilişkiniz olmuş. Hakkaniyetli, yani birbirinize saygılı davranmışsınız. Birbirinize hakkını vermişsiniz yani. Burada maddi manevi böyle bir e, durum var. Hatta evli bile olabilirsiniz. Şimdi şimdiki durumunuz asa dörtlüsü. Evet, çok güzel, uyumlu, uyumlu bir evliliğiniz var. Bir yuva kurulmuş olabilir. Bunun dışında e, bir yılı aşan evlilikler kozmik alanda, pardon, bir yılı aşan ilişkiler evli, evlilik olarak görünür kozmik alanda. E, uzun ilişkiler içerisinde bu geçerli ama sonuçta şunu söylemek istiyorum. E, çok uyumlu, güzel bir ilişkiniz var. Evet, sonra ne olacak yakın gelecekte? Evet, çok güzel. Maddi manevi mutlu, mesut, gayet güzel olarak devam edecek. Ay, çok çok güzel bir açılım. Evet, e, umarım beğenmişsinizdir. Sevgiler.